Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Medya dünyasında geçmişten günümüze birçok skandal atlatıldı. İşte sizler için derlediğimiz ünlülerin ünlü skandalları. Videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var.
Pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Ata Demirer, Beyaz Şov'a katılan bir izleyicinin soru sorması üzerine vereceğim mi deyince olay yarattı.
Kız arkadaşı olup olmadığını merak ediyorum. Hayır yoksa yani?
Verecek mi? Tövbe tövbe.
Hülya Avşar'ın Ricky Martin'in poposunu ellemesi.
Can I touch you? Please.
Mehmet Ali Erbil'in canlı yayında programda bir oyun sırasında çalışanlardan birinin donunu indirmesi.
İleri bak! Asker, elinin durumu ne? Asker tumanını tutar mı?
Murat Taşdemir'in canlı yayında Banu Alkan'a tokat atması.
Sen saçmalama, ne yapıyorsun ya? Sen saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Billur Kalkavan'a köpeğin canlı yayında yanaşması.
Bazen daha çok küçük onun dişleri. İyi ki geldin bak, eğlendirdin bizi. Süper. Yani sen ona teslim olmazsın.
Ben şimdi Ege çalışıyorum.
Ali Poyrazoğlu'nun Seray Sever'in poposunu canlı yayında ellemesi.
Vardır. İnsan kendine bir şans tanımalı, yaşamadığı şeyleri yaşamalı. Her şeyin bir ilki var Seray. Bunu sen de biliyorsun.
Sevda Demirel'in Hande Ataizi'ye tokat atması.
Allah!
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah!
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah!
Tuğçe Kazas'ın din değiştirmesi.
Çok azdır yani bir Müslümanın farklı bir dini tercih etmesi.
Tabii.
Neden böyle bir tercihte bulundun?
Tepkisel bir seçimdi benimki. Bizi bir şekilde ya dinden uzaklaştırdı ya bizi dini öcü gibi gösterdi.
Sibel Can'ın konserlerinde eteğini kaldırması. Aysel Gürel'in Tamer Karadağlı'yı dudağından öpmesi. Caner'in kafasında bardak kırması.
Buraya rete yapma, terbiyesiz!
Sakin ol. Tıs. Caner sakin.
Yapmayın!
Canlı yayında Medyum Memiş'in Keto'yu dövmesi. Bülent Serttaş'ın canlı yayında motor kazası yapması. Derya Tuna'nın bacağından vurulması.
Hande Yener'in gazetecilere orta parmağını göstermesi. İbrahim Tatlıses'in vurulması.
Bir gün gideceğiz mutlak ölüme.
Sanem Çelik'in yönetmen Kudret Sabancı ile yakalanması. Hande Ataizi'nin şemsiye ile kameramanları kovalaması.
Bakayım ya.
Timuçin Esen'in aşırı alkolden yürüyememesi.
Bire bire. Efendim neden zorla geldin? Balonu götür. Çekmeyin, ne olur çekmeyin.
Doğuş'un gündeme bomba gibi düşen saksı fotoğrafı.
Ya.
Ebru Gündeş'in beyin kanaması geçirmesi.
Yalnız değilsin canımdayım birkaç gün içinde dön ne olur.
Pascal Nouma ve Nihat Doğan'ın Survivor'da kavga etmesi. İbrahim Tatlıses'le Yıldız Tilbe'nin canlı yayında kavga etmesi.
Beni buradan kurtar dedin mi?
Şimdi bunun için söylüyorsunuz siz, ayıp değil mi?
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Cicişlerin skandal yaratacak pozları.
Bir tane daha, bir tane daha.
Şu bacaklar çıkıyor.
Bacaklar benim bir tek şömeli.
Çıkıyor bu zaten.
Herkes birbirine yaklaşsın.
Bu herkese birbirine vedalaşsın.
Çağla Şikel'den Şenol İpek'e tostumu yedim bekliyorum mesajı. Helin Avşar'ın gece kulübünde gittiği gençle dudak dudağa öpüşmesi. Ve son olarak Aslı Enver'le aşk yaşayan Murat Boz'un ve Eser Yenenler'in Nihal Bahar Candan kardeşler ile yakalanması. Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.